Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Polat Game, Özgür ben. E T S ikide kızın Derya ile birlikteyiz yine. Bugün evet, gördüğünüz gibi saçma bir ülkede yine şey olacağız.
Baba.
Ne derler ona Derya?
Baba.
Bir dakika.
Sana.
Ee, yaban ellerde, gurbet ellerde çalışacağız. Endüstriyel kablo makarası taşıma işine başlıyoruz.
Baba.
Evet Derya'cığım.
Sana.
Neymiş o? Hmm. Evet, iki yüz kırk dört kilometre diyor Derya. Doğru.
Hayır kırk üç.
Bak kırk dört diyor ama. Evet, kadranımız açıldı. Araba çalıştı.
Valla ekranda bir şey çıktı. Baba şöyle etrafta
Evet, ben şeye bakacağım. Oh shit. Bu da ne böyle?
selektörleri ben çekiyorum arkadaşlar.
Derya gene büyük bir şey almışız ya.
Kablo dedik ne çıktı Allah aşkına.
Oh shit. Çok farklı bir şey bu da. Şimdi şöyle yapalım Derya'cığım. Bir otur yerine bakayım kızım bir. Şöyle. Şu, heh, şu şekilde olsun. Ee, içeri girelim gene. Evet dostlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın bu arada. Diyoruz ve yolculuğumuz başlıyor. Bir dakika.
Yanlış yerden.
Yanlış. Şu şekilde şuradan çıkacaktık. Fark etmedik. Neyse, devam ediyoruz.
Dur bir dakika, iyi görmen için selektörler çek.
Evet Derya'cığım. Burada çıkış yok. Lan oğlum biz nereden çıkacağız ya? Yanlışmış ya. Yanlışmış ya. Çıkacağımız yer doğruymuş Derya. Yine ağzımızı ayırdık arkadaşlar.
Ay.
Oh shit. Ulan vallahi daha bir doğru düzgün çıkaramadık ya. Dur bakayım. Şunu kamerayı şöyle açayım da. Heh. Şöyle.
Evet. Yemin ediyorum.
Yapmadım Derya. Çok güzel bir dönüş yaptık. Nazar değmesin diyoruz. Evet. Hemen kameramızı içeriye alıyoruz. Şöyle bakalım bir.
Baba. Bir kişiyi demeyi unuttum.
Evet. Arkadaşlar Zeynep de geldi.
Yanımıza.
Evet.
Selektör çekiyorum ben.
Şimdi buradan bir dakika.
Ben bir de.
Şöyle yapacağız şimdi. Ee, tamam evet Derya, Zeynep. Buradan hangi tarafa gidiyoruz Derya?
Bu.
Yani ne tarafa?
Oh.
Sol tarafa diyoruz ve devam ediyoruz dostlar. Açıl susam açıl diyoruz. Ama Hacı abi açmıyor. Pek oralı olmuyor. Aç lan.
Ha, bu geldiğimiz yer değil miydi ya?
Önceki videodaki geldiğimiz. Önceki video.
Evet, bir önceki çektiğimiz videoda buraya gelmiştik. Boş gitmiyoruz.
O özel işte.
Şimdi iki yüz kırk üç kilometre çok fazla dostlar.
Ha?
Nasıl gideceğiz bu kadar kilometreyi bu ağır serseri mayın yuvarlak tombul şeyimizle, kablo makaramızla. Şu şekilde döndürüyoruz.
Diyorum.
Devam ediyoruz. Lan! Oğlum! Bana var ya, inseydim şimdi ne kayardım var ya. Şimdi dörtlü yakıp bak bak devam edecek. Bak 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 bak. Hayret bir şey ya. Adam geldi nasıl vurdu lan bize? Aynen, hasar hasara sebebiyet diyor. Saçma sapan iş ya. Böyle saçmalık mı olur dostlar ya?
O
Vay arkadaş ya. Böyle iş mi olur Zeynep ya? Hı? Evet, Zeynep yine dayanamadı. Gidiyor. Şimdi devam ediyoruz dostlar.
bir hasar.
Seri şekilde seksenle gidebilirsin diyor Derya. İşte bu ya.
İşte.
Şöyle uzunlarımızı da açalım da önümüzü görelim. Daha hızlı gidelim artık. Çünkü uzunlar açıkken selektör çakamazsın Derya.
Parça sana.
Yani korna çalarsın da boş kime çalıyorsun kornayı? Yeter hadi.
Evet.
Hayır Derya işlemiyorsun baba, sakinleş. Burada bir kavşak var. Oh shit.
Baba götürdü.
Lan perişan ettik ya. Vallahi perişan ettik. Zor döndü be. Perişan ettik. Dörtleri yaktık. Evet Zeynep.
Yine tabelayı verdi şey baba.
Hayır. Şuradan devam edeceğiz. Çok zor dönüyor.
Hasan Ben çevir.
Dur. Şöyle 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 hop. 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 Hadi oğlum. Vurmadan devam ki yaparsın.
Tamam. <laughs>
Madem bir tabelayı perişan ettik. Değil mi Zeynep?
Arabayı perişan et. Şekil oldu. Şekil oldu baba.
Evet, Supernatural gibi olduk.
Saygı
Zeynep bak biz burada hızlı gidiyoruz. Uzunlarımızı açtık. Oh shit! Sakin ol dostum. Az kala gene gidiyorduk. Çok zor dönüyor be. Mübarek. Cordoba diyor.
da var.
Hop. Hacı abi pardon, yolunu kestik. Kusur, kusura kalma.
Orası geri. Baba orası gerilim.
Daha iki yüz on kilometremiz var Derya. Bu yol biter mi be? Zor biter gibi ama bilmiyoruz bitecek mi? Yoksa perişan mı olacağız?
Ha.
Yakıtımız da var gerçi ama.
Baba.
Hmm. Diyorsun.
Diyorum. He? Olsun.
Hile yok. Bunda her şey gerçek. Dörtlümüze kam. Bakalım nasıl gözüküyor.
Baba.
Oh shit.
Baba. İşte hile vardı. G T A Online'da yok pek.
Hala çok X gözüküyor ha.
Ama G T A Online'ın bir tane hilesi var. Ne biliyor musun? Bak. Hilesini söyleyeyim mi?
Evet.
He?
Söyle bakalım.
Dövüşebiliyor.
Evet, bunu da indirmiyor maalesef. Daha deminki bize vuran arabayı ben normalde inecektim, perişan edecektim ama maalesef E T S'de inme yok. Şoför sadece oturuyor. Oturduğu yerden para kazanıyor. Değil mi?
Baba sana seksende gidiyor, sen seksenlerde gidiyorsun ya.
Bırak, bırak lan seni.
Allah aşkına. doksan
Lan sakin ol hacı abi. Şimdi yine ceza yiyecektik durduk yere ha Derya.
gidiyorsun.
Kendi kendimize iş çıkaracaktık ya.
Ve hala ağzını ayırıyoruz. Ya ağzımızı ayırıyoruz. Zaten bir tabela yedirdik. İki kez hasar aldık. Hiç hasar almadık.
Evet. Şuradan sağdan devam ediyoruz. yüz yetmiş kilometre aşağı yukarı yol kaldı.
Baba,
Evet. Nereye?
e, e, E T S'yi ilk oynadığımız rengi neydi biliyor musun?
Hadi bakalım neydi?
Sarı. Çünkü buradan kopya geliyor.
Evet.
Ben geliyorum. Başladı. Son olarak.
Şöyle yapalım ya. Şu e, ayarlardan kontrol ayarı diyelim. E, sinyal, sinyal nerede, nerede, nerede? Boş ver lan. Sinyal nerede lan?
Oyunu yap.
Şeyler ya. Tuş ha. Tuş, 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 tuş. Uzun far, kısa far, çakar. Silecek. Sağ cam, sol cam.
Tam yeni mi başlıyor?
Sol sinyal. Dur.
Aslında.
Sol Q olsun, sağ olsun. Sağ sol.
Left. Right.
Şimdi şimdi bakıyoruz. Bakalım bir. Evet. Çok iyi. Artık artık sinyalimizi de direkt buradan verebileceğiz. Sinyalsiz minyalsiz geziyorduk.
Biri, biri E'ye basacaktık.
Evet.
A, E, E'ydi.
Bak şimdi sol sinyalimizi verdik. Bu adamı ne yapıyoruz?
Yani
Geçiyoruz. doksan falan demedik. Devam ediyoruz. İnşallah.
bak kaça basıyor?
Sinyalimizi bıraktık. Evet Derya'cığım. Şöyle sağa doğru kayalım.
Yok, gidelim mi?
Evet, doksana sabitledim artık. Artık doksanla gidiyoruz.
Ben Hayır, E'ye mi basıyorsun baba?
Sağda E, solda Q. Şu. Ben elimin altında bak, sağ sol. Gördün mü? Bu şekilde devam ki diyoruz. O sağımızdan Opel Astra H gidiyor. B M W gidiyor bir tane de. Ve sağımıza verelim. Araba var mı? beş tane de. Şöyle sağa geçelim. Şuradan. Lan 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 lan. Allah Allah. Son anda fark ettik.
Ver vermemi.
Oo, Allah'ım. Son anda.
Var.
Son anda, son anda adamlar az kalsın bize kayıyordu. Yine kaza oluyordu. Son anda fark ettik dostlar. Biz devam ediyoruz.
Hep alıyor.
Evet ya, durduk yere kaza yaptırıyor bize ya.
Baş.
Allah billahi hayret bir şey ya.
Onlar işte iki yüz dört
Zor gidiyorlar ya, evet. seksen üçü zor bastı şu anda ya. seksen beş, evet zor gidiyor. Azıcık daha şöyle doksan yapsa sabitleyeceğim de.
Ben sahibim.
C'ye basacağız. seksen sekiz, seksen dokuz, sabitle. Evet, sabitledik bakalım. Evet. Gidiyor ki devam ki. E T S iki K.
Derya K. Türkiye. K.
doksanla gidiyoruz. Düz devam ediyoruz diyor. Navigation'ımız.
yetmiş dört kilometre.
Evet, bayağı bir kat ettik. kırk altı binde şeyimiz kalmış.
Baba, muhabbetimiz çok uzun sürdüğü için öyle oldu.
Ha, paramız var. Evet.
Şansım
Şunun stoplamaları nasılmış öyle ya? Çok farklı. Oo, Volkswagen Golf.
Ama bizim
Şuraya sinyal verelim. Geçelim bu arabayı. Bu yavaş gidiyor. Bak ha, yavaş gidiyor dedik ya, hızlandı anasını satayım.
<laughs>
Hızlandı dayı. Ben sağa geçiyorum. İyi yapacağın işi diyoruz. Şöyle. O hava aydınlanıyor. Ama bizim teslimat zamanımız yaklaştı. Bitti. Ne fark eder bu saatten sonra? Evet. Yine bir golf gidiyor.
Koş, koş, koş.
Oha. Golf bir daha bir daha. Golf beş mi bunlar? Şimdilik düz devam ediyor. O zaman devam ediyoruz biz de. kırk kilometrelik bir yolumuz kaldı diyor haritamız. Derke devam ki.
Hayır.
Evet.
Yine aynı arabayı gördüm. Yine.
Düz gidiyoruz.
Verdik mi?
yirmi altı kilometre kaldı diyor. Az kaldı. Bitti bitecek. İnşallah tır önümüze atlamaz.
Baba. Baba.
Önümüze atlamazsın dayı, değil mi? Yani sakın ha.
Baba.
Hava aydınlandı der ya.
Gel. Al işte bitirdim.
on altı kilometre kaldı diyor. Bir şey kalmadı diyor. Çekil lan. İşimiz var, gücümüz var. Sevilla keşfedildi dedi. Peki dostum. Aga ben sana sinyal verdim ya. Sen niye bana geldin vurdun ya? Vay arkadaş ya.
<laughs>
Oh shit. doksan. Lan altmışla değil. altmışla lan, doksanla değil lan. Vallahi bak şimdi ceza yiyeceğiz yine. Neyse hızımızı kesmeyelim. Şimdi yokuş yukarı kesecek zaten hemen. Şşt. Yine doksana vur diyor. Tamam dostum. doksana vuralım.
Baba baksana gideceğimiz yer göründü.
Yerine. Evet, gelen giden yok dostlar. Şuradan sağdan mı diyor? Evet, sağdan diyor Derya. Sağımızı sinyalimizi verdik.
Tabi burada yine seksene düş diyor. altmışa düş diyor. Oh shit. Şöyle sakin sakin. Sinyal verdim zaten. Şimdi sağa vereceğiz derken giden yok. Evet, göbekten bu yapacağız. Geri döneceğiz diyor Derya.
U dönüş yapacağız gibi.
Böyle sola kayalım da biz. Slow. Oh shit. Sana bir şey söyleyeyim mi? İyi, bayağı şey kalmış. El freni çekmişiz. Ee, şöyle. Aga bekle bakayım. Bak sokma bak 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 kaza yapacağım bak şimdi. Allah Allah. Vallahi vurduk bir tanesine kaydık. Işık ihlali mi? Lan ne ışığı ya? Işık niye var oğlum burada? Evet. Yeşil daha. Hadi lan bas lan hadi lan. Vallahi var ya çok zor dönüyor bu ya. Hayırlısı da bitirdi iyiydi. Bir şey de kalmadı gerçi. iki kilometre diyor da. Lan git durduk gittik yere şey yaptık ya. iki yüz kırk euromuz gitti ya. Yine bizi yine bizim marka kazandı diyor devlet.
Zorlar. Ya ya ya.
Oh shit.
Baba her baba her sinyal
Geldik dostlar. Çünkü döneceğimiz yeri bilsinler diye arkamızdakiler, önümüzdekiler, sağımızdakiler, solumuzdakiler. Tabii yani onlar bilmezse kazaya sebebiyet verebilir.
Işık sebebiyeti verebilir. Ne oldu?
Maalesef uzadık. Yine yapacağını yaptı. Aa! Oğlum bu nasıl bir hareketti böyle? Hiç geri gel lan.
Verdi biz.
Allah var ya bak. Şimdi durduk yere hasar yaptık ya. Üf.
Şuradan geniş açıyla dönersek.
Ama ben elliye
Hayır! Dur Derya, dur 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 dur.
elliye sabit
Şşş. Evet. Şu anda ee, düz mü yapalım?
olsun.
O zaman direkt dalalım gitsin. Şuraya gir diyor. Şöyle kamera açımızı değiştirelim dostlar. Şöyle sıfır yana. Evet. Malzeme ayırdık.
Ayıldık.
Kat edilen mesafe iki yüz kırk dört. Geçen zaman üç saat otuz yedi dakika. Sarf edilen mazot yüz yirmi bir litre. üç bin dört yüz euro kazancımız olmuş dostlar. Bir sonraki videomuzda bizi destekleyin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.